Şeyma Hanımcığım, aman dikkat edin. Tansiyonunuz düşüp başınız başınız dönüp yerlere düşmeseniz bari. Hem bak yağmur da yağıyor. İsterseniz vazgeçin ya. Ha?
Şuraya kadar hemen gidip geleceğim.
Hayırlısı artık. Aa, bu hızla gidip gelirsiniz inşallah yılbaşına kadar. Aha. Vallahi gidiyor. Şeyma Hanım, Şeyma Hanım geri dönün. Şeyma Hanım.
Geldim. Vallahi geldim. Gel. Ah. Ah, geldim. Geldim. <laughs> Geldim.
Hadi topla gel, topla gel Şeyma Hanımcığım, topla gel.
Geldim, geleyim.
Gel, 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 gel. Doğru, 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 doğru. Hey, hey. Bravo, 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 bravo.
Bravo ben, bravo ben. Bravo. Nasıl gittim oraya geldiniz mi?
Aa, tamam.
Bravo ben, bravo, bravo. Bravo. Ayakkabı, ayakkabı, ayakkabı.